Ya yine mi ya? Lanet olsun ya.
Hoş geldin.
Krallığa giriş yaptı.
Nahomyanlar.
Arkadaşlar birisi bot atıyor. Tamam mı? Yayına bot atıyor.
X D X krallığa giriş yaptı.
Takipçi botu atıyor. Benim zarar görmemi istediği için yapıyor bunu. Bu çocuğu benim zarar görmemi istediği için yapıyor.
Hoş geldin.
Bu anasını
Selam olsun Nahom.
Çiz.
çocuğu kimse onu bulup az kaldı.
Hoş buldum.
Bitmez ki bir saat. Ya oğlum ben de hiç küfür etmem.
Hoş geldin.
Allah'ım. Size gelen sesi kapatabilirim. Ben de kulaklığı çıkarayım. Ekranı kapatabiliyorum. Kapat. Ya bot atıyor. Niye bot atıyor biliyor musun? İstiyor ki banlanayım. Ama o iş öyle olmuyor kardeşim. O iş öyle olmuyor. Sen bot attın diye ben banlanmam. Ben her seferinde Twitch'e bildiriyorum. Şu an canlı yayındayken de Twitch'e bildireceğim zaten. Devam ediyor. Ya yayınımı baltalıyor. Bak bütün keyfimi kaçırdı şimdi. Eğleniyoruz ya. Eğlenmemi istemiyor evladı. Ama sana inat kimsen eğleneceğim de, başaracağım da, kazanacağım da, bütün başarımlarımı da sokacağım o çocuğu. Tamam. İzliyorsan buradan beni duy. Önce sonra senin sokacağım bütün başardığım işleri. Tamam. Hadi bakalım.